Ben de o zaman öğrendim. İkinci hayat kızım, ilkinde ihanete uğramak değil, ilkine ihanet etmekmiş. Uzak tutamadım bu herifi senden Ezel.
Senin suçun değil dayı.
Artık tutmayacağım da. Kenan'ı istiyorsan Kenan senindir ye.
Sağ ol.
Ama ondan önce senden bir isteğim var kızım.
Ne yapmam gerek?
Kaçacak bir yer kalmadı burada. Bir yer ayarladım ama resmi yoldan giderse yapışırlar yakasına. Buradan bir tekne var. Arnavutluk. Oradan da uzağa.
Ne yapmam gerek?
Onunla git. Başka kimse kalmadı Ezel. Onunla git. Onu da almasın elimizden bu canavar.
Ben yokken burada işler var. Oteli geçirdin mi üstüne?
E bizim artık orası.
Sonra? Ben geri geldiğimde Kenan'ın üstüne ben gideceğim değil mi?
Öyle. Kenan büyük bir hata yaptı. Fena küçümsedi seni. Bahar'ın öcünü sen alacaksın. Bahar'ın kanı yerde kalmayacak Ezel. Ben geride duracağım. Her şeyi sen yapacaksın. Yapacaksın mı yeğen?
Dayı be.
Yeğen bak. İçeride bana sordun. Niye yapıyorsun bana bunları diye. Ben de sana dedim ki bir gün ben de senden bir yardım isteyeceğim. İşte zamanı geldi şimdi. Yeğen, bir ufak borcun kaldı bana. Şimdi onu istiyorum senden. Yapacaksın mı?
Evet.
Şimdi gitmez diyordum buradan. Nasıl kabul etti?
Döndüğünde Kenan'ı sen halledeceksin diye söz verdim.
Yalan söyledi.
Yalan söyledim. O gelene dek o işi ben bitireceğim.
Baba doğruyu söyle. Sen beni korumak için mi yolluyorsun beni? Yoksa Ezel'i mi?
İkinizi de çocuk, ikinizi de.
Ama kimse duymasın. Sonra anlarlar senin iyi kalpli olduğunu.
Dayı ya. Dayı ya. Ah be dayı ya.